Yeşil, Ahmet Demir, Mehmet Kırmızı, Sakallı, Emmi, Terminatör, Metin Atmaca, Hasan Tanrıkulu. Saydığım lakapların ve sahte isimlerin hepsi tek bir kişiye. Eski Türkiye'nin eskimeyen ismi, derin devletin kara kutusu Mahmut Yıldırım'a aitti. O, yakın tarihimizin en gizemli kişilerinden biri. Ortalıktan kaybolduğu tarih olan bin dokuz yüz doksan altıdan beri kafalarda birçok soru işareti bıraktı. Öldü mü? Kime hizmet etti? Amacı neydi? Onun hakkında onlarca kitap yazıldı. Birçok belgesel çekildi. Peki kimdi bu adam dediğinizi duyar gibiyim. Her şeyden önce şunu diyebilirim ki ortaya çıkıp bildiklerini söylese yeri yerinden oynatacak birisi. İyi seyirler.
Seni böyle Allah'ına kadar fazla oturtacak. Böyle akıllı ol. Bak yine akıllı ol. Şimdi bana bak. Benim adım Hop Yeşil. Duymuşsundur. Duymaman mümkün değil.
üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı, on dokuz yirmi beş suları. Balıkesir'in Susurluk ilçesinde Mercedes markalı bir araba bir kamyonla çarpıştı. Bu kaza belki de Türkiye tarihinin en akılda kalıcı kazası oldu. Çünkü Mercedes'in içinde polis müdürü Hüseyin Kocadağ, milletvekili Sedat Bucak, Interpol tarafından aranan Abdullah Çatlı ve Abdullah Çatlı'nın manken sevgilisi Gonca Us bulunuyordu. Ayrıca arabada silahlar ve susturucular da bulunmuştu. Bunun yanında böyle bir ekibin aynı arabada olması kamuoyunda büyük bir ses getirdi. Kamuoyuna göre bazı devlet kurumlarının yasa dışı gruplarla işbirliği yaptığı ortaya çıkmıştı. Devlet ilk aşamada bu olayın üstünü kapatmaya çalışsa da halk ve araştırmacılar bu olayın üstüne gitmeye kararlıydı. Bu baskıyla devlet, siyaset ve mafya üçgenindeki isimler araştırılmaya başlandı. İşte Yeşil de tam bu sıralar bir daha bulunmamak üzere ortadan kayboldu. Susurluk'ta ortaya çıkan bağlantılar hakkında komisyon kuruldu ve raporlar oluşturuldu. Kamuoyunda Yeşil'in adı ilk defa bu raporlar sayesinde duyulacaktı. Bu raporlarda Yeşil için tam on iki sayfa ayrılmıştı. Peki bu adam kimdi? bin dokuz yüz elli üç yılında Bingöl Solhan'da doğmuştu. Devletle ilk ilişkisi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında başlamıştı. Bu tarihte ilçe jandarma komutanlığına çalışmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmış, askerden döndükten sonra ise MİT tarafından davet almıştı. Sonrasında MİT ajanı olarak radikal İslamcı örgüt olan Hizbullah'ın içine sızdı. Yine aynı tarihlerde Erbakancılar olarak bilinen Milli Görüş Hareketi'nin de içine sızarak bilgiler topladı.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Etibank Ferrokrom tesislerinde göstermelik olarak işe başladı. Resmiyette sonraki yirmi yıl boyunca burada işçi olarak görünecek ve sigortası da takır takır yatacaktı. Ancak Yeşil, kontrol edilemeyen, başına buyruk hareket eden, talimatlara uymayan biriydi. Bu yüzden güvenlik güçleriyle sürtüşmeler yaşıyordu. Bu sürtüşmeler MİT'in canını sıkmış olacak ki Yeşil'le bağlantıyı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kestiler. Fakat Yeşil hala faydalanmak istenen biriydi. Çünkü o gözü kara ve müthiş bir istihbaratçıydı. MİT'le ilişkisinin kesilmesi üzerine jandarma istihbarat ve terörle mücadelede, yani kısaca JITEM'de çalışmaya başladı. Kontrgerilla oluşumu olan JITEM'in kurucusu olduğunu iddia eden Arif Doğan, Yeşil'in JITEM'e alınmasını şöyle anlatıyor. Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın bizim alanımızda faaliyet yaptığını duydum. Duyduğumuza göre MİT'in elemanıymış. MİT'e gittim ve Yeşil size bağlı mı değil mi diye sordum. Araştırdılar. Bir zamanlar bizimle çalışmış, sonra ayrılmış dediler. Sonradan askerlerime onu bulun ve getirin dedim. Üç gün sonra bir telefon geldi. Arayan Yeşil'di. Komutanım ellerinden öperim, ben Mahmut. Emredin, beni istemişsiniz dedi. Ona çok güzel faaliyetlerin oldu, tebrik ediyorum dedim. Ardından yanıma geldi. Sen de bir devlet adamısın, ben de bir devlet adamıyım dedim. Bir ipte iki cambaz oynamaz, gel bu işi çözelim dedim. Oğlum MİT'ten ayrıldığına göre senin bir devlet desteğin var dedim. Benim meclisten desteğim var dedi. Ben de bu bölge benim sorumluluğum altında. Gel emeklerin boşa gitmesin, bizimle beraber ol dedim. Yeşil artık JITEM'ciydi. Tunceli'de istihbaratlar toplamaya, güvenlik görevlileriyle operasyonlara katılmaya başladı. MİT'in hazırladığı Susurluk raporuna göre P K K'ya yardım ve yataklık yapanları illegal bir şekilde sorguya alarak infaz ediyordu. Ayrıca bazı P K K'lıların itirafçı olması adına çalışmalarda bulunuyordu. Ayrıca Yeşil'in değişik bir tarzı vardı. Operasyonlarda P K K'ya sızmak için P K K'lı gibi giyinirdi. Hatta söylentiye göre güvenlik güçleri tarafından ayırt edilmek için yeşil bir fular takardı. Lakabının da buradan geldiği rivayet edilmekte. Operasyon dönüşlerinde epey zayıflamış halde eve dönerdi. Oğlunun anlatımına göre müzik yerine çatışma seslerinin kayıtlı olduğu kasetleri dinlerdi. İşte Yeşil bu işlerden bu denli zevk alan biriydi. O dönem P K K bazı iş adamlarından para yardımı almaktaydı. Hatta dönemin başbakanı Tansu Çiller şöyle demişti.
Elimizde P K K'ya yardım eden iş adamlarının listesi var. Listede altmış kadar isim bulunuyor. Devlet P K K'ya mali destek sağlayanlarla her biçimde mücadele edecektir.
Bu bilgi başbakana elbette istihbaratçılar tarafından sağlanmıştı. Yeşil Mahmut Yıldırım da bu iş adamlarını en iyi bilen kişilerden biriydi. Raporlara göre Yeşil, P K K'ya para desteği veren iş adamlarından P K K militanı maskesiyle gönderdiği adamlar vasıtasıyla para topluyordu. Bunun yanında birçok haraç olayına adı karıştı. Birçok uyuşturucu baronundan rahatlıkla haraç kesiyordu. Hatta Yeşil'e ait olduğu teyit edilen telefon görüşmesinde Yeşil'in nasıl haraç kestiğini görebilirsiniz.
Şimdi bana bak.
Evet.
Benim adım Hop Yeşil. Bak.
Evet.
Duymuşsundur. Duymaman mümkün değil. Bu arada beni böyle güzel bir araştır, öğren. Ne boktan bir adam oldu mu da öğren. Seni böyle Allah'ına kadar fazla oturtacak. Zafer bana yalvardı. Ve şunu bilmeni isterim. Sen şu anda yaşıyorsan Zafer'in sayesinde yaşıyorsun.
Yani ben devletin her kademesine karşı saygılıyım.
Yok. Bu saygı ayaklarını bırak.
Yok, gerçekten devlete karşı ben e, hiçbir zaman hiçbir faaliyette bulunmam.
Ben seni senden çok iyi biliyorum. Yalnız yedirmezler adama. Yalnız yiyen adama da bir gün kustururlar. Şimdi anladın mı ne dediğimi? Şimdi senin bu ticaretinde sana yapabileceğimiz kolaylıkları sana Allah'ına kadar da sağlar. Ama ama sen yalnız yemediğin zaman da çok çok rahat hareket et.
Yeşil'in Ahmet Demir kimliği altında açtırdığı banka hesabına tehdit, şantaj ve fidye ile milyonlarca dolar girmişti. Banka kayıtlarına göre Yeşil bu paraları çeşitli tarihlerde tamamını nakit olmak üzere tahsil etmişti. Yeşil artık çok güçlü bir isimdi. Susurluk raporunda yazılanlara göre İstanbul mafyasını çökerttiğini, Behçet Cantürk ve aynı şekilde öldürülen diğer mafya ve P K K yanlılarını kendisinin planıyla öldürttüğünü söylüyordu. Bunun yanında Halkın Emek Partisi Diyarbakır İl Başkanı Vedat Aydın'ı ve Kürtçülükle suçlanan Musa Anter'i de kendisinin öldürdüğünü belirtiyordu. Yeşil çok fazla aktif rol aldığı için Tunceli bölgesinde deşifre olmuştu. Halk artık onu iyice tanıyordu ve ona sakallı diyorlardı. Hatta bu bölgede kötü bir üne sahip olduğunu şöyle görebiliriz. Yeşil, Tunceli Milletvekili Kamer Genç'le bir sorun yaşar ve onu halka kötülemek ister. Ancak sonrasında ilginç bir şekilde Kamer Genç'i övmeye başlar. Halka, Kamer Genç iyi adamdır, ona oy verin der. Zaten Tunceli'de sürekli kazanan Genç'in bu propagandadan sonra tuhaf bir şekilde oyu düşmeye başlar. Bunun üzerine Kamer Genç, Tunceli İl Jandarma Komutanlığı'na gelir ve Yeşil'i şikayet eder ve onun kendisi için oy istediğini söyler. Oradakiler, daha ne istiyorsun, senin için oy toplamış der. Kamer Genç ise, ne oy toplaması, hayatımda ilk kez oy oranımda düşüş oldu. Yeter artık, söyleyin benimle uğraşmasın der.
Yani Tunceli'de Yeşil'i sevmeyen halk sırf onu destekliyor diye Genç'e oy vermeyi istemez. Yeşil, Tunceli'de deşifre olması nedeniyle Diyarbakır'a gönderildi ve burada da faaliyetlerde bulundu. Burada JITEM'e bağlı olarak kırsal alanda P K K ile mücadeleye başladı. Rivayete göre JITEM'in ve derin devletin kilit isimlerinden biri olan Cem Ersever'le burada tanışmıştı. Cem Ersever tam bir kontrgerillaydı. P K K ile mücadelede kilit rolü oynayan askerlerden biri olan Ersever yanında birçok itirafçı P K K'lı barındırırdı. Hatta P K K'yı daha iyi analiz etmek için çalışma odasında sarı, kırmızı, yeşil renkler barındırırdı. Cem Ersever sonrasında ordudan istifa ederek devletin terörle mücadele girişimlerini eleştirmeye başladı. Terörle mücadele iyi yönetilmiyor diyordu. Doğuda çok pis işler dönüyor, her şeyi anlatacağım diyordu. Ardından gazeteci Soner Yalçın'la görüşmeler yapmaya başladı. Bu görüşmelerde Yeşil hakkında da itiraflarda bulunmuştu. Ona göre Güneydoğu'daki faili meçhul cinayetlerin büyük kısmında Yeşil'in parmağı vardı. İkili düzenli olarak görüşmeye devam ediyordu ve Cem Ersever bir gün "Yeşil gelmiş, millete beni soruyormuş" dedi. Ardından bir daha görüşmek üzere sözleşerek ayrıldılar. Ancak Cem Ersever'den o günden sonra bir daha ses çıkmadı. Kısa bir süre sonraysa eli kolu bağlı bir şekilde kafasına sıkılmış halde bulundu. Bu sıralarda Yeşilse oluşum içinde hızla yükseliyordu. Emniyet Komisyonu toplantılarına katılıyor, özel harekat birimlerini koordine ediyordu. Yeşil, P K K'nın konuşlandığı dağları avucunun içi gibi biliyordu. Korucular ve eski P K K'lı olup sonradan itirafçı olanlarla ekipler oluşturuyordu. Diyarbakır'da bulunduğu süre zarfında birçok operasyonda bulunan Yeşil'in görev yeri yine değiştirildi. Adının birçok faili meçhul cinayetlerle ve haraç kesme olayıyla anılması üzerine jandarma onu bin dokuz yüz doksan dört yılında ailesiyle birlikte Ankara'ya gönderdi. Oğlunun aktardığına göre Yeşil, Ankara'ya gidince bir yıl hiç evinden çıkmadı. Ancak o hızlı bir yaşama alışkındı. İddiaya göre doksan dördün Ekim ayında MİT'le bağlantı kurarak yeniden onlarla çalışmak istediğini belirtti. MİT ise ona artık yurt içinde bir faaliyette bulunmuyoruz. İstersen yurt dışı çalışmalarında yer alabilirsin diyerek geri dönüş sağladı. Bir gün Yeşil, Ankara'da pavyonda eğlenirken olay çıkarttığı için gözaltına alındı. Götürüldüğü Emniyet Müdürlüğü binasında polis tarafından kaburgaları kırılana dek dövüldü. Polisi bu kadar kızdıran şey neydi bilinmez. Ayrıca o gün Yeşil'in üstünden çıkanlar da şaşırtıcıydı. Cebinden indirimli buzdolabının not alındığı bir kağıt çıkmıştı. Milyonlarca dolarlık iş yapan biri neden indirimli buzdolabı peşinde olabilirdi?
Bu, paraların Yeşil'de kalmadığının bir kanıtıydı. Telefon trafiği incelendiğinde ise MİT ve jandarma ile yoğun telefon trafiğinde bulunduğu ortaya çıktı. Karakoldansa yine MİT sayesinde kurtuldu. MİT yetkilisi tarafından karakoldan alınarak tedavi ettirildi. bin dokuz yüz doksan altı yılında P K K lideri Abdullah Öcalan'a suikast amacıyla Suriye'de bir operasyon gerçekleştirildi. Bu operasyon ekibinde Metin Atmaca sahte adını kullanan Yeşil de bulunuyordu. Plana göre Öcalan'ın bulunduğu bina patlatılacaktı. Binanın çevresi yetkililerce ablukaya alındı. Ayrıca Apo'nun telefonu da dinleniyordu. Her şey hazırdı. Apo telefonla konuşurken korkunç bir patlama gerçekleşti. Bomba patladığı an Apo'nun sesi kesildi. Ve o anda telefonu dinleyen görevliler büyük bir sessizlik olması üzerine sevinçten birbirlerine sarıldılar. Apo'nun o anda öldürüldüğünü düşündüler. Ancak biraz sonra Apo'nun sesi yükseldi. Burada bomba patladı. Suikast! Görevliler başarısız olduğunu bu şekilde anladı. Öcalan kurtulmuştu. Ama nasıl? Birileri ona bilgi mi vermişti? Yoksa tamamen şans mıydı? Yeşil oğlunun anlatımına göre ülkeye döndüğünde büyük bir depresyona girdi. Hiçbir şey yiyemiyordu. Hatta oğlu o intihar etmesin diye çeşitli önlemler dahi almıştı. Peki bu depresyonun nedeni neydi? Görevin başarısız olması mı? Öcalan'ın ölmemiş olması mı? Yoksa öğrendiği başka gerçekler mi? Kısa bir süre sonra Susurluk kazası gerçekleşti. Kimilerine göre Susurluk kazasından sonra alana gelmiş ve arabanın içindekileri infaz etmişti. Ardından ortadan kayboldu ve bugün bile ona